Hazreti Muhammed'in örnek ahlakı. Hazreti Muhammed güvenilir bir insandı. Hazreti Muhammed'in güzel ahlakından örnek alabileceğimiz davranışların başında güvenilir olması gelir. Hazreti Muhammed güvenilirlik açısından en güzel örnektir. O daima güvenilir bir kişi olarak tanınmıştır. Onun bu özelliği hem davranışlarında hem de sözlerinde belirgin olarak gözlenmiştir. Çocukluğunda arkadaşları kendisine güvenirler ve onunla oynamaya can atarlardı. Çünkü o, oyunlarda hile ve aldatma nedir bilmezdi. Oyun yüzünden arkadaşlarını kırmazdı. Haksızlık yapmazdı ve yapılmasına da karşı çıkardı. Hazreti Muhammed gençliğinde de söz ve davranışlarıyla herkesin güvenini kazanmıştı. Bunun için daha peygamber olarak görevlendirilmeden önce emin, yani güvenilir insan olarak tanınmış ve isimlendirilmişti. Ticaret hayatına atıldığında herkes malını güvenle kendisine teslim ederdi. İyi bir insan, sözleriyle ve davranışlarıyla kimseye zarar vermeyeceği bilinen insandır. Yanlışlıkla yapılanlar iyi bir insan olmayı engellemez. Esas olan iyilik ilkesini benimsemiş olmaktır. Yanlışlıkla veya bilmeyerek yapılanın gereği özür dilemek ve bir daha yapmamaya özen göstermektir. Güvenilir olma yolunda herkesin Hazreti Muhammed'den örnek alabileceği bir güzel davranış mutlaka vardır.